Merhaba arkadaşlar. Bugün size söylediğim gibi mekik öğretmeye çalışacağım. Şöyle mekiğimiz ileri geri oynayabiliyor. Dolayın şöyle sıkıca. Şu kadar dolamıştım arkadaşlar ben. Şöyle kapatalım ve şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra şunu hemen yavaş yapıyorum ki e, zorlanmayın diye şöyle ve birazcık ipi alıyorum. Şuraya getiriyorum arkadaşlar. Şöyle ikisini tutuyorum şuradan arkadaşlar. Şimdi sakince arkadaşlar, hiç bilmeyene çok kolay öğrenecekler arkadaşlarımız. Şöyle hemen bakın. Biraz daha aldım ve şu parmağımızı arkadaşlar şöyle çevirelim ve yukarıya. Sonra bunu içeriden arkadaş alt taraftan geçiriyoruz ve geri. Bu arayı boşluk bıraktığımız aradan şöyle göstereyim, geri çekiyoruz arkadaşlar. Ve ipimiz şöyle dönüyor arkadaşlar. Tamamen ben de öğrenirken arkadaşlar bir tane ipi bitirdim yani. Acele etmeden ikinciye arkadaşlar üstten geçiyoruz ve şu boşluktan geri çekiyorum. Şöyle. Bakın ip döndü. Ve çekiyoruz. Sıkılıyor. Arkadaşlar düğüm olmadığı zaman böyle ileri geri ileri geri oynayabiliyor mekiğimizin ipi. Tekrar yapalım. Buradan şu ipimiz dış tarafta, bakın. Şöyle göstereyim yakından da. Hemen şöyle yapıyoruz bakın arkadaşlar, direkt şöyle. Hemen. Tekrar tekrar gösteriyorum arkadaşlar. İlk öğrenmesi çok zor oldu benim için. O yüzden hemen gösteriyorum. Şöyle aldım ve yukarı kaldı ipim. Ve alttan bir geri iki aradan ama. Hemen çektim ve sıkıladım. Bu parmaklarımızla da sıkılıyoruz arkadaşlar. Şöyle çektim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ikinciyi yapıyorum. Üstten alıyorum ve mekiğimi buradan geçiriyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle.
Şöyle göstereyim yakından da. Zaten düğüm olduğu zaman gidip gelmiyor ve şöyle sayılabiliyordu arkadaşlar. bir ve iki. iki tane yapmış bulunmaktayım şu anda. dört defa yapıyoruz ama iki tane zincir gibi düşünün. Şöyle tekrar yapalım. Şimdi alttan ve şöyle göstereyim. Alttan geçiyoruz ve hemen geri şu aradan geçiyoruz arkadaşlar. İpimizin arasından, üst taraftan. Bak ipimiz böyle dönüyor arkadaşlar. Dönmezse zaten düğüm olur. Döndüremezsiniz. Üstten geri. Bakın arkadaşlar. Hemen şöyle düğüm yapmak istedim arkadaşlar. Bakın şimdi üç tane oldu arkadaşlar. Göstereyim. Devam edelim arkadaşlar. İleri geri. Arkadaşlar şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bak. Alttan ve üstten. Yaparken bu parmaklarımızı şöyle gevşetebiliriz arkadaşlar. Dönmesi için. Yoksa dönmüyor. Çok sıkmanıza gerek yok. Çekerken, oynatırken o zaman çekebilirsiniz. Şöyle tekrar ipimizi bollaştırdım. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle de göstereyim yine. Alt şu parmağımız, şu iki par işaret parmağımız ve orta parmağımızın arasından geçirdim. İpimizin üzerinden geri alıyorum ve bunu bırakıyorum arkadaşlar. Çektim ve sıkıladım. Şimdi de üzerinden arkadaşlar, şunun üzerinden hemen iki parmağımızın yine arasından geçiyoruz ve buradaki ipten, bu bol ipten şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Geri çekiyorum mekiğimi ve sıkılıyorum. Şöyle. Yapabilenler arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar. Unutmayın arkadaşlarım. Şöyle tekrar yavaş yavaş sakin ve alttan şu iki parmağımızın altından mekiğimizi tekrar geri gelirken de bu, bu aradaki tuttuğumuzu arasından geçiriyoruz arkadaşlar. Sonra bırakıyoruz ipi ve çektiğimiz zaman bu ip kendiliğinden dönüyor. Bu parmaklarımızı gevşettiğimiz anda zaten dönüyor ve sıkılıyoruz şöyle. Bakın oynuyor. Oynadığı zaman ve bunu çektiğimiz zaman arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın Şöyle sıkılamış oluyoruz. Zincir yerini böyle yapabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Bu biraz zor arkadaşlar. Bir tane yumağı böyle hızlı hızlı yaparken e, bitirdim. Fakat hızlı yaptıkça düğümde olsa pes etmemek <laughs> gerekiyor. O yüzden hızlı yaptığımız zaman düğümde olabilir. Geri söküyoruz arkadaşlar. Bir şey olmuyor yani. Ama biraz zor oluyor. Yeni öğrendiğimiz için kırıp kırıp yeniden devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Kirpiğini de yapayım arkadaşlar. Şöyle bir tane kirpik yapalım. Şöyle tutuyorum ve şuradan birazcık yer ayırıyorum kendime, tırnağımın oradan ve onu bırakmıyorum arkadaşlar. Ne kadar yapabiliyorsanız onu ve tutuyorum arkadaşlar. Hiç bırakmıyorum o alttaki yeri ve tekrar bir tane daha aldığımız zaman işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şöyle kirpiğimiz olmuş oluyor ve bir, iki. Şimdi bir tane buraya koymuş olduk. İki tane yapınca bir tane oluyor arkadaşlar. Burada düğümümüz tam olarak şöyle bir, iki yapınca burada bir tane oluyor. Ona biraz dikkat edelim. Yoksa farklı olur. Hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar. Kusura bakmayın, kuşumun sesi de çıkıyor arada bir. Bir ve iki. Şöyle hemen tekrar parmağımızı hemen böyle atalım ve çekelim. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle tam elimi görün arkadaşlar. Bakın hemen doluyorum. Şöyle hemen şuradan aldım, çektim. Bakın tık ses geliyor zaten arkadaşlar. Bakın. Bak nasıl dönüyor ipimiz, döndü. Ve bir üstten dönüyor bak arkadaşlar, çektiğimiz zaman. Bakın şimdi bunu çekiyorum. Döndü. Hızlı yaparken ama hızlı yaparken e, düğüm olabiliyor arkadaşlar. Yeni öğrenince hiç merak etmeyin. Sakin sakin yaptığınız zaman bir tane ip bitirdikten sonra öğreniyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay. Hemen şöyle üstünden geliyorum bakın. Bunu yaptığınız zaman zaten bütün mekik oyalarını yaparsınız. Şöyle hemen şöyle bitirdiğiniz zaman çiçeğinizi çekebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle tekrar yapalım arkadaşlar. Bol kirpikli yapalım bu kez de. Onu biraz daha göstereyim. Şöyle arkadaşlar hemen alıyorum, döndürüyorum ve bir, iki. İki tane de bir tane oluyor arkadaşlar. Ben bir yaptım. iki, üç, dört ve beş. İki tane de bir tane sayıyoruz arkadaşlar. beş tane yaptım. Şimdi üç tane kirpik koyuyorum arkadaşlar. bir, arasına bir tane yine düğümümüzden edelim arkadaşlar. Şöyle tekrar kirpiğimizi böyle tutuyorum arkadaşlar. Yerini sabitliyorum elim parmağımla, şu parmağımla kaydırmadan tekrar biz burada örgümüzü orayı sıkılaştırmadan arkadaşlar, kaçırmadan şöyle ayarlayabiliyoruz ve bir tane yaptığımız zaman kayma olmuyor arkadaşlar. Dönme de olmuyor. Eğer ipiniz dönerse böyle bırakıp daha rahat çalışmanıza sebep olur arkadaşlar. Dönmez parmağınızda ve oyanızda. iki ve üçüncü arkadaşlar. Şöyle üçüncü kirpiğimizi de yapalım. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve çekiyorum arkadaşlar. Şöyle ipimizi çekelim. Gördüğünüz gibi bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şöyle bu tarafı düzü. Tekrar yapalım arkadaşlar. Şöyle biraz boşlukta böyle bırakırsınız arkadaşlar. Şöyle tekrar burayı bırakırsınız. Mesela buradan yeni öğrendiğiniz zaman böyle yapabilirsiniz. Yani illa dibinden yapmanıza gerek yok. Şöyle hemen başlıyorum arkadaşlar. Bir, hemen bir tane kirpik. Bakın arkadaşlar, çok küçük de yapmak istediğiniz zaman şöyle hemen küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tane yaptım. Bakın tutuyorum yine. Parmağımla ayarlıyorum. Hemen şöyle koydum arkadaşlar. Bir tane arasına koyuyorum kaymaması için. Kirpiklerimizin dönmemesi için arkadaşlar bir tane düğümümüzü mutlaka yapalım. Yani bir çift yapıyoruz. Bir tane düğümümüz oluyor. Şimdi hemen döndürüyorum arkadaşlar.
bir, iki. Şöyle bakın. bir, iki. İki tane de bir tane oluyor arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim. Tekrar bir tane daha kirpik. Bakın. İstediğiniz kadar da büyütebilirsiniz arkadaşlar kirpiğinizi. Daha büyük istiyorum diyorsanız şöyle şöyle parmağınızı büyük tutarsınız ve kaydırmazsınız ipinizi. Şurayı şöyle hemen tutturduğumuz zaman büyük olur zaten. Büyükten küçüğe doğru. Şöyle arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, son sonunu almadığımız zaman, bak çift yapmadığımız zaman böyle dönüyor arkadaşlar. Mutlaka iki tane olmasına dikkat edelim. Hemen tekrar şöyle hemen şimdi göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar, kontrol de edebilirsiniz. Böyle illa öğrendiğiniz zaman bakabilirsiniz. dört ve beş. Şimdi hemen şöyle bir, bir tane daha yapalım. Hemen şöyle bir taneyi hemen alıyorum arasına. Sonra tekrar kirpik. Arkadaşlar arasında çok bir yeni öğrenen arkadaşlar çok bir mesafe yoksa tığınızla, hani illa ben sökmeyeyim ya da kırmayayım istiyorsanız şöyle ya tığla ya da bununla şöyle çektirdiğiniz zaman hepsi yine de bir hizaya gelecektir. Şöyle çektiğiniz zaman gelecektir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrar hemen şöyle ben öğrenemedim diyen arkadaşlarımız varsa daha yavaş bir şekilde bakabilirler arkadaşlar videoya.
Bakın arkadaşlar, tek oldu. Bir, iki tane yapmalıyız arkadaşlar. Şöyle ve şöyle arkadaşlar, hop, bir tane daha yaptık arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Şöyle hemen çekiyorum. Görün arkadaşlar. Bakın. Şöyle çektiğimiz zaman hemen arkasını çevirdiğimiz zaman mekiğimizin düz tarafını yapmış oluyoruz arkadaşlar. İstediğiniz gibi üç tane dört tane yapıp içini iple dolayabilirsiniz. Onu da daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yapamayan var mı bilmiyorum ama gayet güzel gösterdiğimi düşünüyorum. Kameramız güzel çektiyse. Şöyle tekrar bir tane daha yapalım ve videomuzu daha sonra devam ettiririz arkadaşlar. Devamını bunu yapın. Yaptığınız zaman yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şöyle bir, iki. Tekrar şöyle aldım. Çektim. Üstten koydum. Ortadan çektim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen koydum. Çektim arasından. Üstten koyuyorum arkadaşlar. Bak üstten koyunca ip şuradan geçiyor. Şu boşluktan geçiyor arkadaşlar. Tutma şeklimiz bu. Hemen böyle yapıp hemen geri çekiyoruz arkadaşlar. İpimiz de dönüyor zaten. Dönmediği zaman düğüm olur arkadaşlar. Biraz şu alt tarafı gevşettiğiniz zaman zaten dönüyor şu tarafı. Çektim. Bakın çektim, döndü. Çektim. Hemen bunlardan çekiyorum arkadaşlar döndükten sonra. Şöyle hemen gördüğünüz gibi bu düğümü yaptıktan sonra zaten gerisi kolaylaşıyor arkadaşlar. Kirpik yapmak da birazcık sıkıntı oluyor ama sonra yapa yapa öğreniyorsunuz. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.